Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizin için çok pratik ve çok lezzetli patatesi de hamurunun içinde bir patatesli gözleme tarifi vereceğim. Öncelikle patatesimi haşlayacağım. 3 adet iri boy patatesim var. Yarım kilo kadar gelir büyük ihtimal. Tenceremin içine doğruyorum. Hem bu şekilde çok çabuk haşlanır. Zamandan kazanırsınız. Pratik olur. Evet, doğradığım patateslerimin üzerine geçecek kadar su koyacağım ve yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Patatesimi haşladım, suyunu süzdüm. Çatalla da bakın bu şekilde ezdim. Patatesin mutlaka soğuması gerekiyor, sıcak olmaması gerekiyor. Diğer malzemelerim ise burada yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı kekik, yarım tatlı kaşığı sarımsak tozu, yarım tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı susam kullanacağım baharat olarak. Bir yumurta, 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve bir tutam ince ince doğranmış maydanoz kullanacağım. Evinizde varsa yeşil soğan da kullanabilirsiniz. O da çok yakışıyor. Şimdi malzemelerimi ilave ederek hamurunu yoğurmaya başlıyorum. Un kullanacağım bir de arkadaşlar. Yumurtamı ve sıvı yağımı ilave ettim. Baharatlarımı ilave ediyorum. Maydanozunu ilave ettim. Ve yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Ununu kontrollü ekleyin. Aslında un miktarı yumurtanın büyüklüğüne göre falan değişiklik gösterebilir. Hamurunuz toparlanmaya başladığında un yeterli gelmiş demektir. Azar azar atmaya başlıyorum unumu. Sarımsak tozu yoksa kullanmayabilirsiniz. Ama çok güzel lezzet veriyor, yakışıyor. Ama şart değil. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Bakın şu kıvamda ele yapışan bir hamur oluyor. Çok sert bir hamur olmaması gerekiyor. Ben 2 su bardağı, yani klasik su bardaklarından 2 su bardağı ve artı 4 yemek kaşığı un kullandım. Dediğim gibi yumurtanın büyüklüğüne göre falan un miktarı değişebilir. Kontrollü şekilde ekleyin. Şu kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Şimdi şu şekilde bakın kaşığımla yumurta büyüklüğünde bezeler alıyorum.
Masamın üzerine de biraz un döktüm. Şöyle yuvarlıyorum avucumun içinde. Hemen açılıyor zaten. Çok yumuşacık bir hamur olduğu için patatesin de yumuşaklığı var biliyorsunuz. Biraz un serperek açacağız hamurumuzu. Altını biraz biraz unlayın. Dediğim gibi içinde patates olduğu için, patates biliyorsunuz nişastalı olduğu için yapışkan bir yapısı var. Yapışabiliyor. Un serperseniz biraz biraz, çok değil, işinizi kolaylaştırır. Evet, bu büyüklük yeterli olacaktır. Dediğim gibi un atarak açmaya özen gösterin. Yapışır yoksa elinize, zorlanabilirsiniz. Un atınca bakın hiç zorluk olmuyor. Şu incelikte bir gözlememiz olacak. Tabak büyüklüğünde diyebiliriz. Şimdi ısıttığım tavama atacağım bu böreğimi, hemen hiç vakit kaybetmeden pişireceğim. Açtığım gözlememi şu şekilde bakın ikiye katladım ve tavama attım. Tavamı önceden ısıtmıştım. Şimdi güzel bir şekilde pişireceğim. Dilerseniz tavanın altına biraz sıvı yağ dökebilirsiniz. O şekilde rengi daha da güzel oluyor. Böyle güzel kızarıyor. Ben bugün dökmüyorum çünkü tereyağla piştikten sonra üzerlerini yağlayacağım. Gözlememi çevire çevire pişirdim. Bakın pişmek üzere. Alt kısmı da. Gözlememi alacağım artık tabağıma. Dediğim gibi ben üst üste tereyağla yağlayacağım pişirdiğim her gözlemeyi. Gözlememi alıyorum ve diğer gözlemelerimi de bu şekilde yapıp pişirmeye devam ediyorum. Gözlememi de pişiriyorum. Hepsi bakın pişti. Ben üst üste koydum. Tereyağıyla yağladım. Mutlaka üst üste koyun, kurumasın. Şöyle yakından da göstereyim size. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Yani çok lezzetli. Birkaç püf noktasına dikkat ederseniz yapımı da oldukça kolay. Yani açarken biraz belki zorlanabilirsiniz ama un atarak açarsanız zorlanmazsınız. Bir de oklavayı çok basmadan açın lütfen. Bu şekilde işiniz kolay olacaktır. Bir de bir yanlışlık oldu tuz ölçüsünde arkadaşlar. Yarım tatlı kaşığı söyledim. Daha sonra fark ettim yanlış söylediğimi. Bir tatlı kaşığı tuz kullanıyoruz bu ölçüye tuz olarak. Tam kıvamında oluyor bu şekilde. Evet, son bazlamamı da artık tabağıma alıyorum. Gözlemem sunuma hazır. Bu tarifi yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Bir dahaki tarif videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.